Gençler merhaba. Biliyorsunuz ki dün ek tercihler bitti. 30 Eylül itibariyle bitti. Bugün de 1 Ekim itibariyle de ek tercih ücretinin yatırılmasının son günü. Bugün gece yarısına kadar, yani 23.59'a kadar vaktiniz var. Şimdi ek tercih yapan arkadaşların merak ettiği şeylerden birisi de ek yurt başvuruları ve ek yurt, daha doğrusu yurt kime çıkar? Ek yurtla gitsek de bize yurt çıkar mı vesaire diye çok soru geliyor. Gençler, burada önemli olan ek yurt başvurusunda şudur. Bakın, normal yurt başvurusu gibi öncelik durumudur. Öncelikle ek yurt başvuru tarihleri Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bildirdiği Ekim'in ikinci haftası başlayacak. Ekim'in ikinci haftası ek yurt başvuruları E-Devlet üzerinden alınacak. Dostlar bakın, burada ek yurt başvurusuyla bile gitseniz öncelik şudur. Yani bazı arkadaşlar diyor hocam işte yurt ya dolduysa işte biz ek yurt başvurusu yapacağız, ek tercihle gittik, çok geç kaldık vesaire. Gençler, öncelik durumları vardır. Mesela annen, baban vesaire şehit gazi varsa, annen baban boşandıysa, annenin ya da babanın üstüne mal mülk yoksa, yani ev, araba vesaire yoksa bunlar önceliklidir. Hani öncelik durumundaysanız siz ek tercihle bile gitseniz size yurt çıkar. Burada önemli olan şey öncelik durumunda olup olmamanız. Eğer öncelik durumunda değilseniz o yurtta boş yer varsa yine size yurt çıkabilir. Ama unutmayın, öncelik gerçekten ihtiyaç sahibi olanların. Hani bu konuyu da böyle bir açıklık getirmek istedim. Ek tercihle ilgili merak ettiğiniz ya da işte yatay geçiş vesaire o süreçlerle ilgili merak ettiğiniz şeyler için de Instagram'dan yazabilirsiniz. Tüm mesajlara bakıyorum. Herkesin sorusuna danışmanlık yapmaya çalışıyorum. Detaylı yatay geçiş danışmanlığı vesaire birçok konuda danışmanlık vermeye çalışıyorum zaten. Instagram'dan iletişime geçebilirsiniz.